ISUBÜ TV canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğrencisi Mert Abay. Bugünkü konuğumuz Bitki Koruma Bölümü Fitopatoloji Ana Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Gürsel Karaca hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Olur. 1960 Samsun doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Samsun'da tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünde okudum. Mezuniyetten sonra 3 yıl Tarım Bakanlığı'na bağlı değişik kuruluşlarda çalıştım Adana'da ve Gümüşhane'de. Daha sonra 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünde açılan sınavı kazanarak araştırma görevlisi olarak 1986 yılında orada göreve başladım. Aynı yıl yüksek lisans öğrenimime başladım ve hem yüksek lisans hem doktora öğrenimimi Ankara Üniversitesi'nde tamamladım. Bu süreçte yine 19 Mayıs Üniversitesi'nde görevime devam ettim. 2000 yılında da Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümüne yardımcı doçent olarak atandım. O zamandan sonra hep Isparta'da göreve devam ettim. 2004 yılında doçent, 2011 yılında profesör oldum. 2018'de de Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde aynı bölümde göreve devam ettim ve halen sürdürmekteyim.
İzninizle hocam sorulara başlıyorum. Fitopatoloji ana bilim dalını kısaca tanıtır mısınız hocam?
Evet. Fitopatoloji kelime anlamı olarak bitki hastalıkları bilimi anlamına geliyor. Ve bu bağlamda bitkilerde hastalık oluşturan cansız ve canlı etmenler, bunların bitkilerle karşılıklı ilişkileri, etkileşimleri ve meydana getirdikleri belirtiler, hastalık oluşumu sırasında bitkilerde meydana gelen değişiklikler ve bu hastalıklara karşı bitkileri nasıl koruyabiliriz ve bu hastalıklarla nasıl mücadele edebiliriz, bu konuları içine alıyor. Birçok bilim dalıyla da ilişkili fitopatoloji bilimi. Bitkilerde hastalık oluşturan canlılar değişik canlı gruplarında bulunuyorlar. İşte funguslar, bakteriler, virüsler gibi. Dolayısıyla bütün bu canlılarla ilişkili bilim dalları, mikoloji, bakteriyoloji, viroloji, yabancı otları ve parazit bitkileri içine alan herboloji, bütün bunlar yine ana bilim dalımızın konuları içinde yer alıyor.
Evet.
Anabilim dalınızın eğitim kadrosu ve verilen dersler hakkında bilgi verir misiniz?
Anabilim dalımızda şu anda 4 profesör, bir doçent, bir doktor araştırma görevlisi görev yapmakta. Lisans, yüksek lisans ve doktora derecelerinde eğitim hizmeti veriyoruz. Anabilim dalımız öğretim üyeleri tarafından 30 kadar lisans dersi ve 44 tane de lisansüstü ders verilmekte. Bugüne kadar 61 tane yüksek lisans, 9 adet doktora öğrencisi mezun etmişiz. Halen devam eden öğrencilerimizin sayısı da 15 yüksek lisans ve 11 adet de doktora öğrencimiz bulunmakta.
Teşekkürler hocam. Anabilim dalınızın fiziki altyapısı ve yapılan araştırmalar hakkında bilgi verir misiniz hocam?
Evet. Anabilim dalımızın fiziki altyapısı oldukça gelişmiş durumda. Bu biraz önce bahsettiğim bilim dallarıyla ilgili çalışmaları yürüttüğümüz laboratuvarlarımız mevcut. Mikoloji ve bakteriyoloji laboratuvarı, viroloji laboratuvarı, moleküler biyoloji laboratuvarı, biyoteknoloji ve doku kültürü laboratuvarlarımız var. Bunların yanında da bitkilerle ilgili deneyleri yürüttüğümüz klimatize odalarımız var çok sayıda. Buralarda da çalışmalarımızı yürütüyoruz. Anabilim dalımızda fitopatoloji biliminin bütün dallarında araştırmalar yapılmakta. Biraz önce saydığım alanlarda, yani bitkilerdeki fungal, bakteriyel, viral hastalık etmenleri, bunların klasik ve moleküler yöntemlerle tanıları ve bunlara karşı mücadelede kullanılabilecek yöntemler üzerinde araştırmaları yürütüyoruz. Ayrıca başta bölümümüzdeki diğer anabilim dalımız olan entomoloji anabilim dalı olmak üzere orman patolojisi, fizik, kimya gibi ya da fakültemizin diğer bölümleri gibi değişik bilim dallarında da çok disiplinli çalışmalara da katılıyoruz. Bu tip projeleri de yürütüyoruz. Tabii öncelikli olarak bölgemizde bulunan ekonomik önem taşıyan kültür bitkileri üzerindeki hastalık etmenlerine yönelik çalışmalar yapılıyor bölümde. Ve bunlara karşı, bu patojenlere karşı insan ve çevre sağlığı açısından daha güvenli olan yöntemlerin ve kimyasalların kullanımına yönelik araştırmalar yürütüyoruz. Bu çerçevede bölgemizde ekonomik değer taşıyan elma başta olmak üzere yağlık gül, karanfil, domates, kiraz gibi başlıca tarım ürünlerimizdeki hastalık etmenlerinin tanıları yapıldı ve bunlara karşı biraz önce bahsettiğim gibi daha güvenli alternatif yöntemler üzerinde araştırmalar sürdürülüyor.
Ayrıca moleküler teknikler kullanılarak başta virüsler olmak üzere değişik hastalık etmenlerinin genetik karakterizasyonları, bitkilerde kuraklık ve canlı hastalık etmenleri gibi stres faktörlerine karşı dayanıklılık genlerinin belirlenmesi gibi moleküler çalışmalar da sürdürülmekte. Özellikle çevre ve insan sağlığı açısından daha güvenli olduğu bilinen biyolojik mücadeleye çok önem veriyoruz. Ve bu konuda doğal gübre olarak tarımda son zamanlarda yaygın olarak kullanılmaya başlanan mikorizal funguslar, yine toprakta bitki kök çevresinde yaşayan yararlı bakteriler ve yine antagonist yararlı funguslar üzerinde biyolojik mücadeleye yönelik araştırmalarımız sürüyor. Söz konusu bu biyolojik etmenlerin pratikte kullanımına yönelik özellikle araştırmalar yapıyoruz. Bunlara ilave olarak da yine değişik bitki türlerinde çeşitli hastalık etmenlerine karşı bitkilerin dayanıklılıkları üzerinde çalışıyoruz. Böylece dayanıklı çeşitlerin belirlenmesine yönelik araştırmalar yapılıyor. Bugüne kadar ana bilim dalımızda görevli elemanlarımız tarafından yürütücü ya da yardımcı araştırmacı olarak görev aldıkları proje sayılarını kabaca verecek olursam 4 tane uluslararası proje tamamlanmış, 20 tane TÜBİTAK projesi, 4 DPT, 1 BAKA, 1 Sanayi Bakanlığı ve 3 adet de TAGEM projesi tamamlanmış durumda. Ayrıca bölgemizdeki üreticiler tarafından zaman zaman hastalıklı bitki örnekleri getiriliyor bölümümüze. Biz bunların da tanılarını yaparak gerekli çözüm önerilerini sunmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Yani bölgemizde fitoklinik hizmeti de vermeye çalışıyoruz. Zaman zaman da talepler doğrultusunda Tarım Bakanlığı kuruluşları veya özel bazı kuruluşlar aracılığıyla ya da onların desteğiyle yine üreticilere yönelik eğitim programlarımız da olabiliyor.
Teşekkürler hocam. Mezunlarınızın çalışma alanları hakkında bilgi verir misiniz hocam bize?
Elbette mezunlarımız diğer üniversite mezunlarına göre biraz daha şanslı bir konumdalar. Çünkü Akdeniz bölgesi, özellikle Antalya bölgesi tarım potansiyeli çok yüksek bir bölge olduğu için çok kolay iş bulabiliyorlar. Nerelerde çalışabiliyorlar? Tarım Bakanlığı'na bağlı değişik kuruluşlar, il ve ilçe müdürlükleri, karantina müdürlükleri, araştırma enstitüleri, buralarda çalışabildikleri gibi tarım kredi kooperatiflerinde görev alan mezunlarımız da var. Ayrıca Tarım ilaçlarının ruhsatlandırılması, satışı ve dağıtımı ile ilgili özel firmalarda rahatlıkla iş bulabiliyorlar ve buralarda çok iyi yerlere gelebiliyorlar. Biyolojik mücadele etmenlerinin üretimini ve satışını yapan yine özel şirketler var. Buralarda çalışabiliyorlar. Özellikle bitirme ödevlerini, tezlerini biyolojik mücadele üzerinde tamamlayan öğrencilerimizin buralarda çalıştığını görüyoruz. Bunun dışında da tarım ilaçlarının satışını yapan bayiler, fide üretimi yapan ya da tohum üretimi yapan şirketlerde, danışmanlık hizmeti veren şirketlerde çalışabiliyorlar. Bazı girişimci öğrencilerimiz de kendi şirketlerini kurarak kendileri danışmanlık hizmeti ya da ilaç bayiliği gibi işlerde çalışabiliyorlar.
Teşekkürler hocam. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Teşekkür ederim. Şunu vurgulamak istiyorum. Dünyada ve ülkemizde sürdürülebilir tarım ve iyi tarım uygulamaları gibi insan ve çevre sağlığına daha çok önem veren uygulamalar ön plana geçti ve giderek önem kazanıyor. Biz de tabii buna bağlı olarak biyolojik mücadelenin ön planda olduğu entegre mücadele ve çevre ve insan sağlığı açısından daha güvenli kimyasallar ve yöntemler üzerinde araştırmalara öncelik veriyoruz ve öğrencilerimizi de bu konuda daha bilinçli olarak yetiştirmeye çalışıyoruz.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bitki Koruma Bölümü Fitopatoloji Ana Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Gürsel Karaca hocamızdan bilgileri aldık. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.